Memur, biraz noodle yemek için baharat paketini eklemek üzereyken bir mahkum tarafından sert bir şekilde durdurulur.
Tamam.
Mahkum, önce baharatı eklememesi gerektiğini, önce noodle'ları pişirmesi gerektiğini söyler. Memur, onun ne kadar ciddi olduğunu görünce talimatlarına uymaya karar verir. Mahkum, zamanlamayı tam olarak kontrol etmesini, üç saniye bile şaşmaması gerektiğini söyler. Daha sonra memura suyu süzmesini, baharat paketini eklemesini, hızla karıştırmasını ve ardından sıcak su ekleyerek kabı yüzde seksen oranında doldurmasını söyler.
Saçma.
Mahkum, memurun her hareketini dikkatle izliyordur. Memur tam yemeğe hazırlanırken mahkum onu tekrar durdurur ve henüz değil der. Ancak mahkum işaret verdiğinde memur noodle'ları yer ve lezzetlerine hayran kalır. Meğer mahkum ünlü bir gurmedir. Tam yemeğin tadını çıkarırken sarhoş bir kız içeri dalar ve onu rahatsız eder. Bu durum adamı çok sinirlendirir. Kız, sarhoş olduğu için tehlikeli hareketler yapıyordur. Adam, onun güvenliği için endişelenerek kızın bulunduğu odaya koşar ve resepsiyonu arar. Ancak resepsiyon görevlileri uyuyakalmıştır. Adam yanındaki bavuluna bakar ve kızı içine koyar. Ancak bu sahne birileri tarafından tamamen yanlış anlaşılır ve adam kendini hapiste bulur.